Biz eşimle <clears throat> tarlada çalışırken ben daha çok iş odaklıydım. İşe odaklı, o olsun bu olsun, o manzara olsun, çevre olsun, bak şuna, bak buluta, bak ağaca. İşte sabah güneş doğarken tarlaya geldik mi hemen fotoğraf şeyini alırdı. Güneş doğarken çekerdi, beni çekerdi. Daha çok böyle hani doğayla. Ay çok güzelmiş. Fatma şuraya bak, buraya bak, şu şöyle. İşte bak kuşlar ne güzel. Ben daha çok böyle iş odaklıydım. Ay Turgut ona bak, Cana şuna bak, ay buna bak, Cana buna bak. Şimdi sabah evden çıkıyorum. Güneşin doğuşu, ses. Çok güzelmiş. Pişmanlıksa pişmanlık. Ben o zaman çok pişman oluyorum. Keşke diyorum ne kadar güzelmiş. Oturup çay içseydik, kahvaltı etseydik, niye çalıştık ki? Bu kadar çok. Çayımızı içip güneş doğarken, hani onun istediği gibi. O çok böyle doğayla falan severdi. Ben de iş olsun, hadi çabuk, hadi çabuk. <laughs> Daha çok. Şimdi onu daha çok anlıyorum.